Ben kendi çocukluğumdan da örnek verebilirim. Bizim zamanımızda kesinlikle cipsler yenilmezdi. Bizim siyah önlüklerimizin cebinde her zaman kuru kayısı, elma kurusu, kayısı kurusu, erik kurusu, hatta ki vişne kurusu bile götürürdük biz okula. Bunlar insanı hem tok tutar hem daha sağlıklıdır. Ee, şimdi pakete girmiş gıdalarla doğal gıdalar arasında büyük farklar vardır. Bizim ürettiğimiz ürünler de bunlara yönelik genelde. Mesela kuru kayısılarımız, dediğim gibi çocuklara e, bunlardan da verebiliriz. Ve ben e, dediğim gibi yerli malı haftasında e, çocuklarıma kuru kayısı, meyve, kuru meyve kurularının çeşitlerinden, çerezlerden gönderiyorum. Ve çocuklarımızı bu yönde alışkanlık kazandırırsak daha sağlıklı bir nesil yetiştirmiş oluruz. Öğretmenler görüyor. Onlar her zaman takdir ediyorlar. Evet, esas yerli malı bu diye. Ama dediğim gibi yani herkes bunu çok da önemsemiyor. İşte hazırda olan, pakette olan gıdaları genelde tercih ediyorlar. Biraz da bu üretmekle alakalı. Kendi kendilerine de burada her şey yetişiyor. Benden almalarına gerek yok. Herkesin burada bahçesi var. En azından kendi çocuklarını yerli üretim e, kullanmaya teşvik edebilirler. Biz gönderdiğimiz o haftada bile mesela e, en azından bir çocukları kooperatif gezisine çıkarabilirler. Bakın yerli üretimimiz bunlar diye. Öyle değil mi? Hani daha güzel olur. En azından yerinde görmüş olurlar. Çocuklar da bilir, evet bizim ürettiğimiz mallar bunlar, sağlıklı olan da bunlar. Toprak çok kıymetli. Bence herkes toprağa ekip biçmeli. Toprak ana bize her şeyi verir. O yüzden ben e, üretimden yanayım her zaman, onu diyorum. Ve yerli malı üretmeli herkes.